Geçenlerde Instagram'da bir gönderi gördüm. Orada diyor ki sezaryandan sonraki ilk saatlerde, yani gıda alımına izin verilen ilk saatlerde dört saatten itibaren ciklet çiğneyin, gazınız daha az olsun diye. Aslında bununla ilgili çok yayın var. iki bin on beş ile iki bin on yedi arasında ve bu yayınların çoğunda yeterince veri elde edilemediği için şu anda rutin olarak bir tavsiye olarak kullanılamaz diyordu. Çünkü hangi ciklet çiğnenecek, kaç tane çiğnenecek, kaç saat çiğnenecek, şu bu falan filan gibi. O sıralarda biz de nasıl olsa hiçbir zararı yok diye vermeye başlamıştık sezaryen sonrası. Etki ettiği oluyor ama acaba ciklet çiğnediği için mi etki ediyor, yoksa işte hareketlendiği için, ondan sonra zaten bağırsakları genel olarak iyi çalıştığı için mi? Onu tam olarak böyle çözemedik tabii ki. O yüzden de biraz gündemden düştü. Deneyebilirsiniz. Doktorunuza sorup, herhangi bir sakıncası yok yani sonuçta ciklet. Ama mide gazını artırdığı için biraz daha dikkatli olmak lazım. Neyli ciklet? Şekerli veya şekersiz ciklet. Yani suni şekerli ciklet değil. Böyle.